Allah'ım yokuş bitti.
Bitti bitti. Yokuş bitti. Devam devam. <laughs> Hey Divriği. Yaklaşık dört beş kilometre. Yok ya. yedi sekiz kilometre bir yokuş çıktık. Şimdi güzel bir inişimiz var. Tatlı bir iniş mi desem, sert bir iniş mi desem bir şey diyemiyorum. Manyağa bak ya. El bırakıyor. Deli deli ya. Gerçi ben de çok ondan kalası bir şey değilim de. Çok iyi. Buz gibi. Le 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 le. Le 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 le. Bir sesim var. Puh. Hızımı bile göremiyorum. Tutamıyorum zamanı. Al. Mutluluk bu kadardı. Ya işte tırman. yedi sekiz kilometre tırman. Sonrasında bir dakikada in. Allah Allah Allah. Bu kadar olmamalıydı ya. Olamaz. Bundan sonraki yokuşlar için biraz daha tempolu ve gaz vererek çıkacağım. Kim bu gözlerindeki yabancı? Kim bu yanımdaki yabancı?
Bilmem. Sinek olabilir.
<laughs>
Bak olmuş konuma.
O manzara mükyo mükyo mükyo. Ben basmıyorum. Ağır ağır. Şuna baksana ya. Gerçekten mükemmel mükemmel. Yani hissiyatı çok güzel. La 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 la. Oh, cim bom bom. <laughs> Furkan! Anam, anam yokuşa bak gene. Geri yokuş, geri yokuş. Vücudum soğudu derken böyle bir yokuşta tekrar karşılaştık. Kibar kibar çıkmak lazım bu basamakları.
Ne var oğlum, ne var? Ne oldu? Ne var? Koskoca yol. Tamam, haklısın. Vaka vardır, bir şey vardır. Niye ödümüzü kopartıyorsun? Şu tepede bekleyelim. Güzel bir inişte. Devamını bekliyoruz. Şimdi buradan şuraya kadar gitmek sanki bir saat gibi hissettiriyor bana. Halbuki iki saat gibi geliyor dermişim. Yani bir dakika falan sürüyor ya. Psikolojime göre bir saat gibi hissediyorum. Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefeslerinden, bak feleğin çemberinden. Güzel çiçekler. Şu karşıdan geldik. Şuradan. Oraya kadar bayağı bir çıktık. Yani gerçekten bayağı bir yokuştu. sekiz kilometre, dokuz kilometre çıktık. Şöyle indik. Şurada bir rampamız var şu tepeden sonra. Şöyle bir iniş. Çok güzel bir iniş yaptık. Şurada tıkandık. <laughs> Aniden bu yokuş çıktı karşımıza. Kemaliye'ye gideceğiz. Ne oldu?
Sanırım biraz yanlış gelmişiz.
Nereden yanlış gelmişiz?
En baştan olabilir.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi bilmiyorum.
En baştan olursa olay çıkar. <laughs> En baştan değildir herhalde.
Ya ben ona baştan dedim. Divriğin içinden bir tane uzak bir yol vardı.
Ya o uzak yolu ben de biliyorum. Oradan gidiyor. Bir de kısa yol var diyor.
Vallahi onu hiç göremedim ben.
Ya biz buradan bir baksana sen de bir. Ben de bakayım da buradan yakın yol var mı? Hani çıkarız gideriz yine de.
Bakıyorlar.
Ee, internette az çekiyor. Kemaliye. Bir saniye de yazamadık.
Ya burada bir yol var. Şimdi
Gel hadi gel. Bir rota değişikliğindeyiz şu an. Yolumuzu Google Earth üzerinden, yani uydu üzerinden yolumuzu çıkaramadık. Uyduda yol var gösteriyor ama yerinde yol yok. E şimdi boşuna mı çıktım arkadaşlar? Şimdi ben, ben bu yolu boşuna mı çıktım yani? Burada da yol yoksa şimdi kafayı yerim ha.
Ne oldu? Baştan mı dönüyoruz? Ne oldu başkan?
O as komutanın dediği yerden gideceğiz.
Oha, geri başa mı alıyoruz şimdi?
Oraya. Bak yetmiş yaşında buradayım diyor. Böyle bir yol
yetmiş yaşında dayı buradayım diyor. Öyle bir yol daha yok diyor. Aşağıda yol var uydu üzerinden.
He?
Aşağıda bir yol gözüküyor.
Uydu üzerinden mi?
He?
Burada da
Aynen. O direksiyonu atlattı bence şey ya Mustafa. Direksiyon var ya, ön, ters direksiyon.
Tabii ya, kamera var orada.
Buna da şükür. Buna da şükür.
Hı. Bir de çekiyor ben alayım ya.
Çekim mi yap? <laughs> Rezilliğimizi.
Rezilliğim.
Şunu bağladık değil mi?
He tamam. Yavaş gideceğiz.
Yavaş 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 gidelim.
Çok yavaş gitmemiz lazım.
Hadi güle güle. Hadi görüşürüz.
Seviyorum ben. Sevmekle sevmek aynı şey.
Da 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 dam. Da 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 dam.
Olmuyor.
Biz ne yaptık?
Şöyle o bana o bana orada.
Vallahi biz yanlış yola saptık. Uydu bizi yanlış yöne götürdü.
Uydu gönlü götürmedi.
Hayır Ali Furkan.
Ahmet abi yanlış yere götürdü.
<laughs>
Ya uyduda da yol gözüküyor bir, bir yerde. Bir yerden sonra göstermiyor.
Mustafa Ahmet abiye güvendi, ondan böyle oldu.
Olmasaydı o yolu <laughs> giderdik.
Vallahi geri oradan giderdik abi, orayı dönmezdik.
Ben diyordum ya, oradan devam edek dedim Mustafa Hoca'ya.
Araba olmasa biz oradan devam ederdik.
Oradan devam ederdik aynen öyle.
Kalan yolu katırlarla <laughs> devam eder.
Kemaliye'ye de zor vardık. Karanlık kanyonlarına geçemeden gelirdik.
Yalnız şu var, Karanlık Kanyon'u gezmedikten sonra Arap girmiş, Malatya'ymış hikaye, onu da söyleyeyim ya.
Bizi karanlık kanyon.
Araba olmasa biz <laughs> sırtımızda kesin taşırdık.
Ama geri geri dönmezdik ya şuraya.
Yok hatta ne yapardık biliyor musun?
Dönmezdik ki şu kadar yolu.
Şu ara yola girek ne olursa olsun derdik yani.
Bak bir bak der girerdik.
Ee,
Çobanla bir şey değil mi? Ayıyla kurtla karşılaşmayacaksak bile karşılaşırdık orada.
Ayıyla kurtla karşılaşırsanız iş bende.
<laughs> Zaten seni çağıracağım abi.
Arabaya biner kaçarım.
<laughs> Ayı gördüm diyeceğim.
Yok, taktiğini öğrendim onu.
nasılmış?
Hemen arkasına geçiyorsun, boyunduruk yapıyorsun. Yere yatırıyorsun.
<laughs>
Ee, sonra?
Yere yatırıyorsun, etkisiz hale getiriyorsun. Elini bağlıyorsun arkasına.
Bacakları ayır.
Belki arkada bir ayı daha olursa.
Yere yat diyorsun.
<laughs>